Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Maliye Bakanımız Nurettin Nebati bindiği uçakta yolcular ile tartışmıştı. Uçağın kalkmadığını ve bir yolcuyu beklediğini öğrenince resmen ortalığı ayağa kaldıran Maliye Bakanımız Nurettin Nebati'nin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Uçağın kalkmaması ile ilgili seçimin kaybedildiğini düşünen Nurettin Nebati yolcular ile böyle tartıştı. Peki sizler Maliye Bakanı Nurettin Nebati'yi bu konuda haklı buluyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İşte Maliye Bakanımız Nurettin Nebati'nin yeni görüntüleri sizlerle arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İşte Nurettin Nebati'nin o görüntüleri.
Kardeşim benimle ne alakası var? Gelip beni beklemiyorsun. Her zaman uçağa en son bakan biner. Gelip örgütlüyorlar. Kaybetmişler, ondan sonra gelip örgütlüyorlar. Hadi be. Hadi be. Bu da yeni moda. Her zaman bakan en sonda biner. Gidin kaybettiğiniz yerlerde niye kaybettiğinize bakın.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar.
Herkesin işi var, gücü var.
Kimsenin beni beklediği yok.
Var.